X-WATERS 2025'e ve Antalya'ya hoş geldiniz.
X-WATERS yarışlarını Türkiye'de 2 yıldır düzenliyoruz. Geçen sene birincisini Alanya'da düzenlemiştik. Bu sene Antalya'ya taşıdık. Yaklaşık 30 ülkeden 1000'e yakın sporcu yarışıyor X-WATERS yarışlarında. Bunların aileleriyle birlikte yaklaşık 2000 ziyaretçi olduğunu öngörüyoruz. Antalya'nın spor turizmine ciddi bir katkısı oluyor tabii bu tarz organizasyonların ve sezonu uzatma anlamında ciddi bir katkısı oluyor. Bu sene bu organizasyonda yetişkinler için 4 farklı parkur var. Bunun haricinde genç ve çocuk kategorileri var. Yetişkinlerde 5 kilometre yarışı var. Antalya Körfezi'nin içinde varyant mevkiinde yüzülüyor yarışlar. Bunun haricinde 1 mil deniz mili yarışı var.
İki kişinin katıldığı takım yarışları, her ikisi de birer kilometre yüzüyor. Bir de suyla tanışmak için açık su yarışlarına ilk defa katılacaklar için de 500 metre mesafesi var. Ayrıca dediğim gibi gençler ve çocuk yarışları var. Bunun için tabii lisanslı yüzücü olmak gerekiyor.